E altı yapacak şimdi aynen. Tam tahmin ettiğim gibi. Vezir geri başladık şu an maçı. Bayağı zor bir challenge. Yapacağımı düşünmüyorum ama deneyeceğim. Açmazı aldık atı. E beş yaptım bir tane. F altıyı almak istiyorum. Bunu da aldım. Ver veziri. Sizce yapar mıyım bu arada? Onu da bir chatten görmek istiyorum. Bundan sonra da sizle maç yapmaya devam edeceğim. Bunu konuşmuştuk Önder abiyle yayın yapmadan önce. O yüzden size şu an bilirsin duyurusu yapmak istedim. Ee, hop şah diyelim. Fil de alalım. Buradaki sıkıntı şu arkadaşlar. Adam çok geliştirdi kendini. Ve e, son saniyeler inanılmaz oluyor. Çünkü onda bayağı süre varken bende hiçbir şey olmuyor. Mesela gördüğünüz üzere konumda şu an mesela hala taş geleyim. Bakalım yapabilecek miyiz? Hem hızlı oynayıp hem de konuşup hem de üstüne tüm maçları yemem lazım on maç üst üste. Bence imkansız ama amaç ucunda beş yüz lira olup biraz da konsept olması. Ver veziri. Hop tamam bak bu maçı yenmiş olabilir mesela şu an ama mesela şu an sürede hala zor durumumuz. Bunu süreyim. Bakalım ne yapacak. on sekiz saniyemiz var. Bakalım neler olacak on sekiz saniyede bunu yenebilecek miyim arkadaşlar? Bayağı tedirginiz. Aa, çektim fili D üçü. At F beş, at G üç. Ver H beşi. Kale A bir. on beş saniye. Bu maçı yenmiş olabilirim bence. Ama <laughs> siyahken o kadar zor ki. Bir de vezir verirken tempo kaybediyoruz. Tahtada o bayağı zor oluyor. Katı. Böyle bir Allah kaleyi bir istiyorum. Kaçır, kaçıralım oradan. Kaleyi çektik A ikiye. Hop. Tamam bu kesin. Bu artık garantileşti. Bir tık heyecanlandı Önder abi. Yayında dışında çok iyi de şu an bayağı heyecanlandığını hissedebiliyorum. on saniyede bunu yemeye çalışacağız. Çok güzel. İlk maçı kazandık. Skor şu an bir sıfır. Bakalım nasıl devam edecek abi. Böyle bir süresini ekleyelim. Evet.
Bekliyorum hamlesini heyecanla. Bu maçın bu ilk maç bir sıfır. O ayrı. Ama <laughs> kalan maçta çok sakat. Şimdi nasıl vermek lazım Vezir ya? Böyle böyle mi? Yoksa direkt düzgün bir şekilde mi? Onu düşünmeyi düşünüyorum. Tamam. Abi işte mesela bunu yapınca patlıyoruz. Çünkü bunu alırsam üstüne de taş alacağım için veremiyorum. Mesela böyle vermem gerekiyor ki tahtada mantıklı olsun. Bu da bana hem üç tane hem de tempo kaybettiriyor. Önder abi zekice davranıyor bayağı burada. Bir şahlayalım. Hadi abi ya. Daha yeni döndük İzmir'e. Bir harçlığımız çıksın. <laughs> Şimdi taşları sürmeye devam edelim. B altı. H beş. Evet. Güzel. B beşten sonra B H dört süreyim. Alınca alacağım. Bakalım nasıl devam edecek devamlı. Bir dört. Şu an çok az. A beş. Vurursa vuracağım. Döneceğim, file altıya koyacağım sonra. Daha süre o kadar az ki. Yetmeyecek gibi. beş tane siyah yemek çok zor ya. beş beyaz hani neyse denilir de. beş siyah o kadar zor ki tempo kaybıyla başlamak. Neyse baştan almayalım. Allah fil uydum. Allah fil verdim. Ah. Bait tanımıyoruz, yemiyor. Biraz Flash T V oyunculuğu yaptık. Bakalım nasıl devam edecek pozisyon. on beş saniyeyle işimiz iş. B altı. Şimdi on beş saniye var. Bir tık bir tık gerginim. Bir tık gerginim, kusura bakmayın abi. <laughs> Hafif bir gerginlik var üzerimde. At iki D beş. Heh. Aldık. Önder de gergin. Of, bu çok iyi oldu. Bence olacak mı? Göster şimdi yayından bakmışsın. altı. on saniyemiz var. Yetişir mi? Yetişir mi? Yetişir mi? Yetişir.
At dansı iki videosu hayırlı olsun abi. Bir açması alalım bir tane. Atı direkt vuracağım. Allah. Hop. Şuna da vurdum. Çok güzel. ikide iki. ikide iki tatlı bir başlangıç abi. Çok güzel. Ee, iddiayı tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Önder abi de üç dakika. Ben de otuz saniye. Üstüne vezir veriyorum. Bir de on sıra yemem lazım. Yenersem beş yüz lira. <laughs> Bayağı zor bitti ama deniyoruz. Şuna vuracağım ya. Kapatmasın vezirle bari de yormasın. Öyle bayağı çok tempo kaybedeceğiz çünkü devamlı. Geçmiş olsun ya. Bu bayağı sakat oldu. Artık kaçsam vuracağım direkt vezire. Bu maç bayağı iyi başladık. Çünkü Önder abi çok tempo kaybettirdi kendine. Normalde böyle yapmaması lazım. Bu kadar tempo kaybederse iş sıkıntı. O hep G altı yapıp tahtada şans olduğunu düşünüyor ama o hamleyi yapınca ben de yeni bir şey geliştirdim kendisi için. Özel üretim. Şimdi umarım bana maçı kaybettirmez. En pahalı kol kaşıma. bir üç. Hop vurduk buna. bir de beş aldık. altı üç. bir dört. bir üç. Ha, bak. Evet, yirmi iki saniye var şu an. Bayağı az süre ama ben başarabileceğimi düşünüyorum. Bugün biraz formumu düşünerek sanki yapabilirim gibi geliyor. Hop. Hop. Bu premiumlar çok önemli arkadaşlar. Bunu yapmazsam şans yok. Bunları yaptığım için aslında tahtada şans var. Hop. Hop. Çok güzel. Bunu da alalım. Hayda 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 hayda. Abi yapma ya. Of kötü oldu. Baya kötü oldu ya. Oho D beşi duyduk. Oh tamam. Bir tane beyti düşürdük bari. <laughs> Tabii yayın dinlerken normal. on saniyede bunu yenmek imkansıza yakın ama deneyeceğim.
Şu an her şeyi düşünüyorum. Oh, çok iyi oldu. Teşekkürler. Çok sağ olun. Teşekkürler, teşekkürler Önder Bey. Çok sağ olun efendim. Oh. Bunu aldım. Tamam, basit. Tamam, kolay. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet abi. üç sıfır oldu arkadaşlar. Aa, yedi maç. Haydi. Maçı bekliyorum. Ah, hemen bir üç dakika verelim yine. Fazla heyecanlı. Hmm, hemen şöyle. G üç yapmasa. Ha tamam şöyle ya. At C altı. yedi. Yok. Çektim atı. Vurduk vurduk. Ay fil boşta. Kötü oldu bu. Vallahi kötü oldu. Elim kaydı. Yok artık yemiyor. <laughs> Herhalde kapattı en son sinirli şey yayın. Sizce bu arada baitleyeyim mi baitlemeyeyim mi? Sizce ayıp oluyor mu yaptığım şey? Ben hani samimiyetimizden de yapıyorum ama belki rahatsız olanlar vardır, yapmayabilirim isterlerse. Bence daha işe biraz da renk katıyor yani. Full susup oynasam yayının ne anlamı var? Bir C altı yapalım. Ateş iki. Vurdum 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 vurdum. Her şeyi vurdum. Aa, sür bunda. Bu maç bayağı kötü şu an. Bu var ya bayağı zor bu arada şimdi. Bu kadar süre varken imkansıza yakın mı? Bu bayağı imkansıza yakın ya. on üç saniyeyle doğru stratejiyi buldu. Fazla kritik. Aha, of, çok iyi oldu. At pat oldu. Altında B altı A beş. Bunu vur. A beş sonra tamam. Bunda şans var. Tamam, bayağı rahat oldu. Rahat. beş saniyeyle bunu alırım. dört oldu. Kaldı altı tane. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Son altı tane be. Son altı tane be.
Ver abi atı. Vurdum bunu da. Hadi be. Döner dönmez bir güzel bir başlangıç yapabilirim İzmir'e. İzmir'in bana uğurlu gelmesi lazım. Hop. Bunu da kazandık. Hazırlayayım da. Bunu kazandık sayabilirim. Önder abi şu an tilt oldu hissediyorum. Bayağı sinirlendi yani. Farkındayım. Şu an hissediyorum Önder abinin ettiği küfürleri ya. <laughs> O biraz işin sinir bozucu kısmı yani. Hmm. Kare iki. Şu an bu arada skoru soran arkadaş için skor şu an dört sıfır. altı tane daha böyle yenersem beş yüz liralık büyük ödülün sahibi olacağım. Konsept gibi konsept. üç. Ah Allah Allah. Dur dur dur. on altı saniyem kalmış. İn kaleyi. Heh. Ver fili. Kale sekiz bir korusun. D yedi. Sonrasında biz ortalığı karıştıralım. S altı. Güzel. Açmazı aldık. Gelirse yiyelim. Gelmezse bunu alalım. on dört saniyede yine biraz mouse şovu. Ödül alırsam kendime bir tane mouse alacağım. Söz. <laughs> Artık zamanı geldi bence. Hop. A T beş. At G altı. on iki saniyeyle. Aha. Lan on saniye kaldı. Tutukluk geldi şu an bayağı. Maç patlayabilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi özür dilerim. Allah. Aa!
Oh be, oh be, oh. Bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu var ya. Aman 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 yani. Aman aman aman. Bu var ya, of. Of. Bu var ya, ay. Bu var ya. <laughs> Of of of. Hadi abi hadi. Hadi abi. Hadi abi gel. Beş tane daha. Hızlıca. Hızlı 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 hızlı. Haydi abi haydi. Küfür yok küfür yok küfür yok. <laughs> Küfür yok. Vallahi gidiyordu. <laughs> beş yüz lira için salise geçmeden yirmi yapan Deniz'den diye bir yorumlar var. E, neredeydi maç? Bir dakika. E abi ne oldu? Bir lavabo bir dakika tamam. Şimdi yeni gelenlere biraz sistemi anlatayım. Arkadaşlar şu aşağıda gören skoru görüyor musunuz? E, burası şu an beş sıfır. Olay şu. Önder abiyle maç yapıyoruz. Önder abi de üç dakika. Ben de otuz saniye. Açılıştan vezir vermek zorundayım. Feda olarak bunu çıktım az önce. Son saniyede. Hemen hatta göstereyim size şöyle şu şekilde. E, bu direkt böyle başlamak zorundayım. Ve on maç üst üste yenebilirsem beş yüz liralık büyük ödüle sahip oluyorum. Şu ana kadar beş tane maç yendim. E, heyecanla adamın e, tekrardan gelip oynamasını bekliyoruz. Bu arada bayağı izleyicimiz olmuş. Teşekkürler bu kadar e, kişi için. Bir dakikalık bir lavabo molası verdi. Büyük ihtimal bir e, kendine gelecek. Ben bir tane su içeyim. Güzel bir e, konsept bizleri bekliyor. Umarım e, keyifli olur. Öyle söyleyeyim. Onun için de. Geldiği anda kaldığımız yerden devam edeceğiz hiç hız kesmeden. Ee, yok abi daha başka challenge almıyorum. Devamlı size maç yapacağım. Yoksa e, bu yayında da challenge değil yani. E, Çarşının sesini duymayalım abi. Çünkü adam dayanamıyor. Küfür ediyor yanlışlıkla. O yüzden de istemiyor yayına gelmeyi. Onu sormuştum onu. O yüzden de böyle bir zarar vermek istemiyor yanlışlıkla. Ama normal bir zamanda tabii ki yayın alabilirim. Hoş geldin abi gel. Makineyi açtım. <laughs> Haydi abi. Bu arada chat'teki çarşının bin dokuz yüz üç Önder abi de. Hop. Belki tekrar belki bir üç dakikamızı. Oh. Abi burada bırakıp iki yüz elli alsak oluyor mu? <laughs> Dur şimdi dakika. Hop. Oh wow. Zekice. İyi başladı bu. Maç bayağı kritik.
Beraber de yapmazsın abi, değil mi? <laughs> Adam inanılmaz ya. Vurursa vuracağız. Gelirse geleceğiz. yirmi iki saniyemiz var. Bayağı kritik ve pozisyon dümdüz kayıp hani bu. Bunda hiç şans yok gibi. Bakalım nasıl olacak? Bir de iyi oynuyor ya bu. Adam lavaboya gitti geldi kendine geldi bir anda. Sıkıntı lavabodaymış. Gitmiş oynayayım bir tane. Biliyorum almak mantıklı ama çok taş kaybedeceğim, o yüzden istemiyorum. Çok iyi hamle yaptı ya. Uf, maç kesin patladık arkadaşlar. beş yüz liraya veda ediyoruz. Adam dümdüz attı maç. Sıfır şans. Maç sıfır şans arkadaşlar. Patlattı arkadaşlar bizi. Lavaboya gitti geldi bizi bitirdi. Aç. Şu an keyfini çıkartıyor maçın. Ne oldu abi, hesabı Cem Kan'a mı verdin, bu ne? Ay ay ay, kötü patladık. Ee, hiç şans kalmadı. Good game well played. Olmadı yer. Olmadı. Adam aa, lavabodan sonra parça oldu. Tebrik ederim abi. Olmayınca olmuyor bazen. Güzel denemeydi ama beş tane yendik. Adam lavaboya gitti, geldi ve altıncı maçta işimizi bitirdi. Tebrik ediyorum. Güzeldi. Aa, vezire karşılık boş oldu. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? iki yüz hak ettin ama. Yani saygı duyuyorum. <laughs> Paparamı biliyorsun abi. <laughs> Teşekkür ederim. Bence de hak ettiğimi düşünüyorum ama e, senin takdirinde kalmış. Evet. Şimdi aldığı vezirce geri